Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle World Conqueror üçte Macaristan'la oynuyoruz. Yine yıkım, yine savaş. Klasik yani bizim taktiğimiz ya Osmanlı'da olur ya Selçuklu'da ya ikinci Dünya Savaşı'nda. Dünyada savaşıyoruz yine. Ee, bir savaşın peşindeyiz. Bakalım. Tabii ana amacımız şu anda e, Sovyetleri yenmek. Sovyetler'de sonra Çin, Amerika var. Artık Almanya'da bir zahmet Fransa ile İngiltere'yi halletsin. Yani halletse aslında mükemmel olur da ben oyunun yapay zeka mantığını biliyorum. Oyunun yapay zeka mantığı ne abi? Ben şimdi mihverlerdenim ya dostlar. Mihver batacak abi. Kaybedecek. Ama mesela İngilizlerin ittifakların tarafındaysam o taraf yüzde doksan yüzde seksen kazanacak. Yani oyun sizin olduğunuz tarafa buff veriyor. Buff dediğim yani e, anti buff diyelim. Herhalde buff iyi bir şeydi. Allah enteresan bir akılları var. Ben de tam çözemedim de. Yani ne yapacağız biz de bilmiyoruz da gerçi bilmiyorum. Böyle daha mı eğlenceli oluyor, oluyor acaba? Onu biz de aslında onu da bir sorgulamak lazım. Enteresan. Bakalım ya ne olacak. En sonki bölümde Kırım'ı aldık. Şimdi Stalingrad'a neyim gidelim. Ondan sonra Mısır Mısır of var ya nasıl karışık harita ya. Aman. Şu şeyler yapacağız da dur. Aklıma gelmedi. Neyse bir ilerletelim, ilerletelim. Şu Mısır'la Yunanistan'a karşı bir şey yapacağım da Stalingrad'ı alalım. Bizim iki tane general var ya, Rommel'la e, Guderian. Guderian'dan birini yollayalım. İkisinden birini. İkisini onunla da uğraşsın canım. Biz desteği sağlarız. Geç çok paramız yok ama <laughs> yine de desteği sağlarız. Sıkıntı yok. Abi Moskova'ya girmek önemli. O yüzden hemen bir uzay lazeri yapıyorum. Yapıyorum. Çok medeniyetsiz laflar gibi Moskova'yı aldım. Şimdi normalde bu devletin çökmesi lazım. Ama çökmüyor. Niye? Büyük mü? Aslında büyük <laughs> olduğundan da olabilir de. Yani normalde amaç bu değil. Şey. Şimdi bizim asıl amacımız ne? Şimdi burada gördüğünüz gibi ne oluyor lan? Heh. Nasıl gitmiyor? Ee, çok merak ediyorum da. Termoga nasıl gitmiyor ya? dokuz mu? O kadar geliştirdik dokuz mu oldu? Vallahi enteresan bir oyun. Ben bir şey demiyorum abi. dörtte böyle değildi herhalde. dörtte daha fazla gidiyordu ya. Allah. Oğlum ben oyunda elli levelim ya. Geliştirmeleri yaptım da ben de seri sonunda bir bakayım. Camping'den e, geliştirmeler falan ne alemde şimdi. Vallahi.
Boş boşuna gitmesin ya. Abi Stalingrad'a girelim. Eyvallah. Şimdi hocam. Ee, Bulgarlara güvenmiyorum şu anda. Bulgarlara güvenebileceğimiz bir saat de değil. Ondan dolayı ilerleyelim. Yani bana batıdan saldırı gelmeyeceği sürece oyunu en kısa sürede bitiririz dostlar. Bu konuda bir süre sakıncanız olmasın. Artı olarak da düşmanda ineriz. Sıkıntı yok. Ama batıdan saldırı gelirse yani ben söz veremem size. Kaybederiz. Ondan bahsediyorum. Şunlar da dursun. Olmadı oyunun sonunda eğer istese direkt bombalar. Zaten oyunun sonunda çok paramız olacağı için. Klasik eğer kazanırsak da kazanan tarafta olursak. Abi bir şey diyeyim mi? Siz ikiniz de güneye gidin. En mantıklısından bahsediyorum. İkiniz de güneye gidin. Bir anti-air air gun basalım. Kim gelebilir ki la? Heh. Şöyle ilerletelim. Vallahi bölüm iyi gidiyor ha şu anda, sevdim. Vallahi İngiltere'ye de çıkarma yaptı gibi şu anda. Bakın en e, sol köşede gözüküyor. Sol, sol alt köşede. Vallahi olursa mükemmel olur. Gidelim, bu, gidelim abi, gidelim. Japonya'nın ne durumda olduğunu merak ediyorum. Bu arada bakmadım gerçekten de, kusura bakmayın. Onu da hemen size bir göstereyim. Çünkü o e, bel kemiği artı olarak Moskova'da dur. Nasıl abi? Oo, Japonya fena değil. Hızlı gideceğiz. Her şeyi hızlı yapmak zorundayız. Eğer hızlı yaparsak hiçbir müttefik, aslında burada önemli olan müttefik kaybetmek değil. Burada olan kendimizi kurtarabilmek de. Yeneriz bakalım. Şöyle ilerleyelim abi. Çok güzel. Aman abi aman aman. Bizim Türklere neyim? Bir de Türkiye ile savaş çıkarmayalım da. Bir de Türkiye ile savaşımız çıkmasın. Norveç alındı. Mükemmel mükemmel. Hızlı abi hızlı. Gerçi İngilizlerle Almanlar yavaş olabilir. Önemli olan e, bizim şeyimiz de sıkıntı yok. Şimdi e, mümin kardeşim şöyle yapıyorsun. Vuruyorsun. Okey. Tamam eyvallah başkanım, eyvallah. Şöyle hemen ilerleyelim. Siz de vurun abi, ne olur. Petrol yerine alın. Petrol gerçi iyi var da niye de olsun. Göz çıkarmaz şu anda oyunda. Göz çıkaracak bir konuda değil. Yunanistan alırız, Mısır'a ineriz. Ee, Afrika'da gerçekten de şu andaki savunma şeyi mantıklı gösteriyor. Turları geçelim. Kaç tur? Ee, beşinci dakika. Bir veya iki tur daha oynayalım. Ondan sonra bırakalım dostlar. Manişten neyim var lan? Şunları bir alamadım ya. Hileli de de alamadım. Oyunun hilelisini denedim, onda da alamadım. Manişten her türlü para istiyor. <laughs> Gerçi hileli de parayı veremiyoruz. Ee, İnternet hatası veriyor da.
Allah enteresan. Bilemiyorum dostlar. Aha ikincisi geldi. Tankçıları çok seviyorum ya. İki tane bu da al. Arkadaşlar Sovyet bitti. Oha. Oha şu, o, o şey Japonlar da aldı abi, konuşamadım. Çin'e iniyoruz. Var ya mahvedeceğim. Mahvolacaklar abi, ben size o kadarını söyleyeyim. Bitti abi, bitti bitti. Şimdi bekle bizi güzel kız. Çık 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 çık. İlerle ilerle ilerle, hemen Yunanistan üzerine sür. Ya, Athena'yı alayım da görsünler. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu bölümde aslında belki bir tur daha ilerledim de Sovyetlerin işini <laughs> bitirince gerek kalmadı. Önümüzdeki bölüm inşallah Çinlerle savaşacağız. Ee, Mısır, evet Mısır'la falan savaşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.